İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere çok kazandıran, geçmişte çok kazandıran fonlardan PBN fonu tanıtımı yapacağım. Öncelikle bu paylaşımım reklam ve işbirliği yoktur. Yatırım tavsiyesi değildir. Karar tamamen size aittir. Özel fon olduğu için bu fonu nitelikli yatırımcılar alabiliyor. Şimdi analize başlıyorum. PBN fon, Piramit Portföy'ün sunduğu bir fon. Bu fonun son fiyatı 1 lira 67 kuruş. Özet bilgi olarak kategorisi serbest fon. Yatırımcı sayısı 1000'in üzerinde 4258 kişi. Özel fonlarda genelde yatırımcı sayısı az oluyor. Bu fonda 1000'in üzerinde. Hatta 4000'in üzerinde. Fonun getirilerine bakarsak bir ayda %22, 3 ayda %60 kadar bir getiri sağlamış. İyi bir getiri sağlamış bu fon. Fonun fiyat çizelgesi. Fonun fiyatı sıfırdan 1.8'e doğru fiyatı gidiyor. İyi bir artış sağlamış. Fonun varlıklarına baktığımız zaman fonun %82,08'i hisse senedi ağırlıklı bir fon. Bundan dolayı yatırım riski çok riskli fon türünde geçiyor. Benim anlatacaklarım kısaca özet şeklinde bu şekilde. İyi günler diliyorum.